İçindeki çayla ve çay tabağı ile birlikte toplam ağırlığı 2 Newton olan bir bardak bir masanın üzerine konulmuştur. Bardağı yukarı doğru kaldırmak isteyen Adem çay tabağının bardakla birlikte hareket ettiğini gözlemlemiştir. Bu olayda aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir? Adem'in masanın üzerinde durmakta olan bardağı kaldırabilmesi için uygulaması gereken minimum kuvvetin büyüklüğü. Şimdi bardak ve şu da bardak altı olsun. Şöyle. Toplamda bardak ve bardak altı ne kadar? Ağırlık olarak 2 Newton. O zaman bu bardağı yukarı doğru kaldırabilmemiz için uygulayacağımız kuvvet 2 Newton'dan büyük olabilir. Yani 2 Newton'dan fazla olmalı ki ilk anda kaldırmaya başlayalım. Çay tabağı ile bardak arasındaki etkileşimin türü. Çay bardağı ile çay tabağı arasındaki etkileşim kuvveti, bakın sıvıyla alakalı bir durum. Bu arada bir sıvı vardır ve bu sıvı bardakla tabak arasında bir yapışma etkisi oluşturuyor. Yapışma neydi? Hangi kuvvetten dolayı olur? Adezyon kuvveti etkisiyle olur. O zaman 2 Newton'dan fazla bir kuvvet uygulayacağız ve tabakla bardak arasındaki kuvvet de adezyon kuvvetidir. Cevabımız C seçeneğidir.